Tüm Türkiye burada. Çok kalabalık. Zor yürünüyor.
Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Ve sürekli tırmanıyoruz yani şu anda. Sürekli tırmandığımız için.
Allah Allah. Vay be.
Hem yorucu hem yavaş oluyor. Hızlı hareket edemiyoruz.
Vay şöyle olmuş, böyle olmuş, konuşmam. Kesin.
İnanılmaz kalabalık.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
Yani herkes burada. İnanılmaz kalabalık. Yani bizim dışımızda konuşamadım.
Konuşamadım. Konuşamadım. Sesini duyamadım.
Bizim dışımızda normal gelen insanlar da çok fazla. Muhteşem kalabalık.
Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık?
Zor yürüyoruz. Zaten patika yollar. Yani yürüdüğümüz yollar zaten tek kişilik ya da iki kişilik en fazla. İnanılmaz kalabalık.
Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık?
Tam köşedeyim. İnanılmaz bir yerdeyim.
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak. Vallahi bilemiyorum.
Büyük şelalenin yanındayım.
Dünyanın en büyük yüreği.
Yaşlı ağaç kökünden nasıl devrilmiş.
Her yer su, şelale. Koca koca ağaçlar. Biraz yolu kötü sadece.
Millet ölüyor be.
Bir nedeni mi var?
Burası Dilek Çeşmesi.
Tansiyona, kolesterole, kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi gelir.
Çok sıra var. O yüzden kimseyi rahatsız etmeden çekmeye çalışıyorum. Bir tane daha yaşlı bir kurt kökünden itibaren devrilmiş. Kökünü ve kök çukurunu gösteriyorum.
Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Alo.
Ne yapıyorsun lan?